Arkadaşlar ben 1900 tane falan film izledim. Bu videoyu bu yüzden izlemelisiniz yani. Başka bir giriş yapacak bir şeyim yok. 1900 tane falan film izledim. Eskiden çok asosyaldim. İyi seyirler. Bu videoda film önereceğim ve direkt size önereceğim filmlerin kategorilerini söyleyeyim. Hiç filmi araştırmadan, hiçbir şey bilmeden, fragmanı izlemeden direkt izlemeniz gereken filmler. Depresyondayken izlememeniz gereken filmler. Ben sanat sepet tayfa olmak istiyorum filmleri. Beynim aksın, salak salak gülmek istiyorum filmleri. Baran bu filmi gece 12 gibi izlemeye başlayayım. Sonra gece 2'de bitsin, gece 2'de hayatımı değiştirmek için gaza geleyim, odamı temizleyeyim filmleri. İzledikten sonra terapiye başlatan filmler. Yüksek IQ gerektiren filmler. Göze hoş görünen, renk paletleri güzel, tatlı filmler. Müzikleri inanılmaz filmler. Filmi izlemeye başladıktan 10 dakika sonra uyuyakalırsanız size hiçbir şey söylemeyeceğim, hatta üzerinizi örteceğim filmler. İlk başta kitabını okumanız gereken filmler. Anlamsız patlamalar, aksiyon, zart zurt, wow filmler. Ve son kategorimiz, evet bu bir film ama neden? Şimdi hiç araştırmadan direkt atlamanız gereken, izlemeniz gereken filmler bence şunlar: Parasite, Old Boy, The Sixth Sense, Get Out, The Others, Shutter Island, The Prestige, Prisoners, Gone Girl, The Handmaiden. Gerçekten bunları bence izlemeniz lazım. Aa, Baran neden bilindik filmleri söylüyorsun? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Çünkü bu video ileride çekeceğim genel kültür nasıl geliştirilir videosunun film kısmı gibi bir şey. Şimdi depresyondayken izlememeniz gereken filmlerle devam edelim. Bu filmi izledikten sonra böyle bir kola içmek isteyebilirsiniz. Ama ilk önce bir papatya tarlası yemeniz lazım. Requiem for a Dream. Bu filmi bitirdikten sonra aynaya böyle bakıp ben iyi bir insan mıyım? Hayatta neler yapıyorum diye hayatı sorgulayacağınız bir film ama aynaya çok fazla bakmayın uzun süre çünkü garip oluyor. Schindler's List. Schindler's List demişken The Pianist. Bu filmi izlerken kendinize ben böyle bir acıya dayanabilir miyim diye sorun. Sonra filmi bitirdikten sonra tekrar sorun. Melancholia. Grave of the Fireflies, Manchester by the Sea, Dancer in the Dark, Blue Valentine, Synecdoche, New York ve konserve gıda bağımlısıysanız bu film size göre kesinlikle The Road. Şimdi sanat sepet tayfa olmak istiyorum filmleriyle devam edebiliriz. İtalyanca öğrenmeliyim, Roma'ya taşınmalıyım ve hayatın tatlılığını aramalıyım diye sizi triplere sokacak bir film. Ama vize çıkması zor, bunu söyleyeyim şimdiden yani. La Dolce Vita. Sisyphus, gel de dert gör kardeşim. 8,5. 8.5. Ve bu filmde bu sahne ne anlatıyor diye düşündüğünüzde bilin ki Tarkovski bir yerde gülümseyip kahvesinden bir yudum alıyor. The Mirror. Yine Tarkovski'den Stalker, Last Year at Marienbad ya da Marienbad, In the Mood for Love, The Holy Mountain, Spring, Summer, Fall, Winter and Spring. Şimdi arkadaşlar iki tane film önereceğim. Ki sanat sepet filmleriyle şeyseniz, ilgiliyseniz, ben ilgiliyim şahsen. Bu filmleri rica ediyorum, kişiliğinizin tüm parçası yapmayın. Bu filmleri izledikten sonra forumlara girip oradaki şeyleri kendi düşünceleriniz gibi insanlara anlatmayın. Ve en önemlisi, Gidip şöyle bir poster sakın koymayın. Sakın, sakın. Birinin evine gidersiniz, üniversiteden mezundur ve böyle bir poster varsa dönün kaçın. Persona ve Seventh Seal. Ben aptal aptal gülmek istiyorum filmleriyle devam edelim. Dumb and Dumber, This is the End, Superbad, The Hangover, Tropic Thunder, Eurotrip, Kung Pow, Enter the Fist. Şimdi ise gecenin ikisinde hayatınızı değiştirmeniz doğrultusunda sizi gaza getiren, motive eden filmlerden bahsedeceğiz. The Pursuit of Happiness, Dead Poets Society, Rocky, Whiplash, Forrest Gump. Forrest Gump'ı zaten hepiniz duymuşsunuzdur. Run Forrest Run. Ama Run Baraneemo Run'ı bilir misiniz? Çünkü Baraneemo Fitness 20 güne başlıyor arkadaşlar. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Baraneemo Fitness artık başlıyor. Baraneemo Fitness always in business. Actually always have been in business. I will have finished this business in 6 business hours. 20 güne başlıyoruz, takipte kalın. Good Will Hunting, The Secret Life of Walter Mitty, A Beautiful Mind, The Social Network, Into the Wild. Ve izledikten sonra terapiye başlatan filmlerle devam edeceğiz. Ayrıca başka kategorilerde bahsettiğim filmleri başka bir kategoride kullanamam diye bir şey yok. Kullanıyorum. Çünkü burada Requiem for a Dream'le başlıyoruz. Ve The Mist. En sevdiğim bu arada komedi filmlerinden biri, sonunda kahkaha atmıştım. Ama siz sağlıklı bir insan olabilirsiniz ve sonunda üzülebilirsiniz, bilmiyorum. Grave of the Fireflies, Manchester by the Sea, Dancer in the Dark, Atonement, The Boy in the Striped Pajamas, Blue Valentine, Old Boy ve arkadaşlar Seven. Yüksek IQ gerektiren filmler. Şahsen ben bu filmlerin hiçbirini anlamadım. O yüzden belki siz anlarsınız diye öneriyorum. Primer ya da Primer. Tenet. Bence aşırı zorlama. Güzel bir film ama aşırı zorlama. Ki Tenet'e aşırı zorlama diyorsan Primer'e ne derim bilmiyorum ama yani işte çok zorluyor. 2001 A Space Odyssey. Yüksek IQ gerektirmesinden ziyade aşırı sabır gerektiriyor. Çünkü filmin ilk ve son 10 ya da 20 dakikasında diyalog yok. Biliyorum, tamam biliyorum, kült film. Kült film, tamam kült film, tamam çıldırmayın. Sevmiyorum. Sevmiyorum, sevmiyorum arkadaşlar. Bu kadar da sevmiyorum. Tamam kült olabilir, seviyor olabilirsiniz. Tamam. Sen de bak yalan söyleme mesela. Citizen Kane'i o kadar fazla sevmiyorsun. İmkanı yok çünkü. Hani Nuri Bilge Ceylan olsan, Zeki Demirkubuz olsan eyvallah. Citizen Kane desen bir anlamı olur. Ama Citizen Kane senin en sevdiğin şey değil. Film değil. Lütfen yalan söyleme kendine. Üniversitenin başında sanat sepet bir hanımefendiyle buluşmuştuk. 3-4 saat böyle sohbet muhabbet ettik. Yok Gaspar Noé'dir, yok işte Kubrick'tir, Space Odyssey'dir bilmem ne. Wow falan filan diye. Eve gelip Iron Man 1 izledim. Stop being so pretentious. Mulholland Drive, Donnie Darko, The Tree of Life, The Fountain. Ve sırf renk paleti güzel olduğu için, çok tatlış durduğu için ve tatlı olduğu için gönlümde yer etmiş filmler önereceğim şu an. The Grand Budapest Hotel, Her, La La Land. La La Land bu arada benim en sevdiğim psikolojik gerilim ve korku filmlerinden biridir. In the Mood for Love, The Fall, Suspiria, Amelie. Ve şimdi müziklerinin inanılmaz olduğunu düşündüğüm filmlerle devam ediyorum. Gladiator, en sevdiğim psikolojik korku filmi olan La La Land ve Lord of the Rings üçlemesi ve tekrar Grand Budapest Hotel ve Interstellar. Yani gerçekten bana abone olmanız it's not possible but it's necessary. Whiplash, Inception, yine The Social Network, Black Swan ve The Greatest Showman. Ve uyuyakalabileceğiniz filmlere gelmiş bulundum. 1. Solaris, The Assassin, The Lighthouse, Stalker, Last Year at Marienbad. Burada da geri geldi kendisi çünkü 7 kere uyuyakaldım izlerken. Blade Runner ama ilki. Ryan Gosling var diye Blade Runner 2049'u herkesin gidip sinemada izleyip izlemiş olduğunu iddia ettiği Blade Runner'dan bahsediyorum. İlk Blade Runner. Under the Skin, Spaceman. Ben bunu izlerken iki kere uyuyakaldım bu arada, şaka değil. Ve Citizen Kane. Dur. Hayır. Yorum yazma. Hayır. Tamam. Tamam. Zamanında müthiş olabilir. Hayır. Sakin ol. Kapat o klavyeyi. Bırak o klavyeyi. Zamanında müthiş olabilir. Çok güzel camera work yapılmış olabilir. Ama geçmişe bu kadar takılı kalmayın lütfen. Rica ediyorum. Sakın. Ve arkadaşlar, bence ilk önce kitabını okumanız gereken filmler. Lord of the Rings'ler, Hobbit'ler, To Kill a Mockingbird. Gerçekten çok kült bir kitaptır da filmdir de bence. The Great Gatsby, Pride and Prejudice, 1984, The Shining, Atonement ve Gidik Kız yani Gone Girl. Ve şeyi kesinlikle okumanızı öneriyorum. Ender's Game. Gerçekten Ender's Game'i okuyun, sonra gidip filmi izleyin. Ben bu hatayı yaptım. İlk önce filmini izledim. Çünkü kitabının olduğunu bilmiyordum. Ama gerçekten Ender's Game, bak bu filmi ben izlerim falan triplerindeyseniz lütfen gidip kitabını okuyun. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Gerçekten. Ve anlamsız patlamalar, anlamsız saçmalıklar, filmler, aksiyon filmleri. Mad Max, John Wick filmleri, Hızlı ve Öfkeli serisi, Transformers, The 300, Pacific Rim, Expendables, Rambo filmleri, Godzilla filmleri, Kingsman'in ilk filmi. Evet, bu bir film kesinlikle ama neden kategorisiyle devam ediyoruz. Bu filmleri izlemelisiniz bence ki şükredin arkadaşlar. Sıfır şaka. Bu yüzden böyle bir kategori var. Cats, The Room. Bakın, Room değil, The Room. Çünkü iki tane film var böyle. Room denilen film gerçekten güzel bir film. Ama The Room mükemmel bir film. Movie 43, Rubber. Özellikle var ya, 2010 yapımı Rubber'ı izlemeniz lazım. Bir şey demiyorum yani. Bunu yani ilk kategoriye koysam ne olurmuş? Human Centipede filmleri. Niye? Birdemic. Arkadaşlar, Birdemic. Bu filmi insanlara satabilirsiniz. Bak şöyle bir film var işte, çok kötü bir film falan filan diye. Gerçekten bunu çok fazla kişi bilmiyor. Birdemic. Shock and Terror. The Emoji Movie. Sharknado. Şimdi arkadaşlar, Baran burada Sharknado dedin. Harbiden hortumun içinde bir köpek balığı mı var? Evet. Evet.
Ve birden fazla film var böyle. Jack and Jill ve Tiptoes. Arkadaşlar dediğim gibi bu video genel kültür nasıl geliştirilir videosunda atıfta bulunmam için çekilmiş bir video ve çok fazla şey istediniz. Film tavsiyesi istediniz. O yüzden hayırlı olsun, buyurun. Beğendiyseniz bir like'ınızı, yorumunuzu alırım. Citizen Kane yorumu görmek istemiyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Sonraki videoya kadar. Ve sakın poster falan da yok ha. Bergman posteri falan istemiyorum. Aman. Konuş hangisi? İkisi de hasta. İkisi de hasta. Sonraki videoya kadar da kendinize dikkat edin. Whiplash.